Şimdi Risale-i Nur eserleri dedim ya, cevap verir. Bugünün asli insanlarına. Bak bir gün, bir gün öğretmenin birisi çocuklara ne diyor? Küçük çocuklar daha, ilkokul talebeleri. Çocuklar diyor. Beni görüyor musunuz? E görüyoruz öğretmen. Varım ki görüyorsunuz diyor. Allah'ı görüyor musunuz? Görmüyoruz diyor haşa yok ki görmüyorsunuz diyor. E çocuklar ufak düşünmüş kalmış. Oradan bu Risale-i Nur'u bir kardeşin çocuğunun biri parmak kaldırıyor. Ne oldu? Hocam bir dakika bir şey söyleyeyim Buyurun diyor. Geç diyor. Geçiyor hocanın yanına. Hoca böyle öğretmen yanına dinle diyor. Konuş Çocuklar diyor şimdi. Öğretmenimi görüyor musunuz? E görüyoruz. Var ki görüyorsunuz diyor. Öğretmenimin aklını görüyor musunuz? Görmüyoruz. Yok ki görmeyeceğiz. <laughs> <laughs> <Gelip olsun. gülüyor> <laughs> Görünen şey yoksa? Bu deli. <laughs> Bu sefer... Çocuklar ediniyor, Bak çocuklar, her şey bu gözle görülmez diyor. Bazı şey bununla görülür. Allah Allah, bununla ne görülür? Bak şimdi adam afallayacak birden. Bazı şey kulakla görülür, bazı şey ağızla görülür. Çok daha dinliyor. Şimdi annen diyor, sana çağırdı Mehmet, gel çocuğum buraya. Çağırdı. Bak bakalım, Mehmet şu yemeğin tuzu var mı dedi. Gözünü ne kadar açarsan aç, yemeğin tuzunu göremezsin. Ne yapacaksın? Birkaç şey alacaksın şıp şıp edeceksin, var veya yok, onu bak ağız gördü, dil gördü. Bir telefon geldi, alo, deyzen, deyzen gördü mü? görmedin Ama sesinden deyzen olduğunu bulak gördü. Şu çiçekte koku var mı dedi, ne de bak, bak göremezsin, getireceğim burnuna böyle, var veya yok, bak onu burun gördü. Aynen onun gibi nasıl bu okuduğumuz okula yapan bir usta olduğu gibi bu kainata yapan da bir usta vardır o da Allah'tır diyor. Çünkü hepsi tatmin oluyor. Öğretmen gazı gibi dünyalık <laughs>